Amasya merkeze bağlı Uygur köyümüzde iki kardeşimiz, iki vatandaşımız kendi tarlalarında, kendi özel alanlarından bir su çıkarma faaliyetinde bulunuyorlar. Bunlar dayı ve kayınbirader olarak kendi tarlalarında çalışırken toprağın biraz fazla açılması sebebiyle toprak kayması oluyor ve iki vatandaşımız maalesef o göçüğün altında kalıyor. Biz de şu anda kendilerine ulaştık. Maalesef hayatlarını kaybettiler. Hem köyümüze hem Amasya'mıza başsağlığı diliyorum. Buradayız biz de arkadaşlarımızla birlikte. İnşallah en kısa zamanda gerekli olan adli işlemler yapılacaktır. Maalesef durum bundan ibarettir. İki vatandaşımızı kaybettik.
Evet, iki işçi toprak altında kalmıştı ve Sayın Vali son dakika gelişmesini A Haber ekranlarında paylaştı. Maalesef iki kişinin hayatını kaybettiği bilgisini biz de izleyicilerimizle paylaşalım. Allah'tan rahmet dileyelim. Yanlış duymadıysam kendileri ya özel bir kuyudan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Kendi özel alanlarında, kendilerine ait bir tarlada, kendi tarlalarının içerisinde özel ihtiyaçları için çıkarılmaya çalıştıkları bir su var.
Hı hı.
Kendi kepçeleriyle orada çalışmaya başlamışlar. Sonradan köylülerin haberi oluyor. Bize ulaştılar 112 acile çok hızlı bir şekilde. Hepimiz, AFAD ekiplerimiz, jandarmamız, hepimiz çok hızlı bir şekilde ulaştık. Ama maalesef vatandaşlarımızı kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum.